Geçmişte yaşanan bazı olaylar günümüzde bakıldığında akla hayale sığmayacak kadar sıra dışı görünebilir. Ancak belgeler ve kaynaklar bu olayların gerçekten yaşandığını gösteriyor. Orta Çağ'da tuvalet faciasından kralların kapıya çarpıp ölmesine kadar birçok ilginç hikaye tarihe geçti. Hatta bazen bir bürokratın yanlış sözü ya da bir portakal kabuğu bile tarihin akışını değiştirdi. İşte tarihe damga vuran ve inanması güç 8 garip olay. Kutsal Roma İmparatorluğu'ndan gelen onlarca asilzade Erfurt'taki Peter Kilisesi'nde toplandıklarında ağırlık yüzünden zemin çöktü. Salonun altındaki lağım çukuruna düşen 60'tan fazla kişi boğularak öldü. Erfurt lağım felaketi olarak bilinen olay tarihin en korkunç toplu kazalarından biri olarak kayıtlara geçti. İngiltere Kralı Fatih William 1087'de hayatını kaybettiğinde şişmiş bedeni tabuta sığmadı. Cenaze sırasında tabuta zorla yerleştirilmeye çalışırken patladı. Gençliğinde güçlü ve kaslı bir savaşçı olan William ilerleyen yaşlarında aşırı kilo almıştı. Ölümüne sebep olan at kazasıyla başlayan bu süreç tabutun içinde yaşanan patlama ile tarihe en garip cenaze olaylarından biri olarak geçti. İkinci Dünya Savaşı sırasında müttefikler Hitler'i daha az agresif yapmak için gizlice östrojen verilmesini tartıştı. Hedef onu daha kadınsı hale getirerek savaştan vazgeçmesini sağlamaktı. Gıda üzerinden verilmesi planlanan bu hormon zehir gibi fark edilmeyeceği için uygulanabilir görülmüştü. 1989'da Doğu Almanya'da yapılan basın toplantısında bir sözcü seyahat özgürlüğüne dair kararın hemen geçerli olduğunu söyledi. Oysa karar ertesi gün yürürlüğe girecekti. Haber yayıldı ve halk sınır kapılarına akın etti. Emirlere ulaşamayan sınır askerleri kalabalığı durduramayınca bariyerleri açtı. Böylece Berlin Duvarı yıkıldı. Bobby Lees, Niagara Şelalesi'nden fıçıyla atlayıp sağ çıkan ikinci kişi oldu. Ancak yıllar sonra basit bir kayma hayatına mal oldu. Portakal ve muz kabuğuna basıp düştükten sonra bacağı enfekte oldu ve kangren yüzünden öldü. Şelaleden sağ çıkıp bir kabuğa yenilmesi tarihe geçti. 19. yüzyılda trenlerin saatte 50 kilometreye ulaşan hızı birçok insanda endişe yarattı. O dönemde kadın bedeninin bu hızlara dayanamayacağına inanılıyordu. Hatta bazıları kadınların trenle yolculuk ederken rahimlerinin dışarı fırlayabileceğini iddia ediyordu. Benzer şekilde kadınlar maraton koşarsa rahimlerini kaybedeceği düşüncesi de yaygındı. Teknolojiye ve kadın bedenine dair bu yanlış inanışlar tarihte tuhaf bir örnek olarak kaldı. 17. yüzyılda beyin hastalıkları için kullanılan bir tarif, toz haline getirilmiş insan kafatası ile çikolatanın karıştırılmasını içeriyordu. Bu uygulamalar dönemin tıbbi yenilikleri arasında görülüyordu. İnsan kalıntılarının ilaç olarak kullanılması bugün dehşet verici görünse de o dönem olağan karşılanıyordu. ABD'nin 7. başkanı Andrew Jackson 1827'de eşi Rickle'a hediye etmek için Afrika gri papağanı satın aldı. Rickle vefat ettikten sonra papağan Paul ile ilgilenmeye devam etti. Kuş zamanla Jackson'dan duyduğu küfürleri öğrenmişti. 1845'te Jackson'ın cenazesinde papağan da hazır bulundu. Ama kalabalığın ortasında yüksek sesle küfürler etmeye başladı. Reverend William Minfy Normand'in aktardığına göre Paul öyle uzun ve yüksek sesle sövüyordu ki tören bölmemesi için dışarı çıkarılmak zorunda kaldı. Binlerce kişi kuşun saygısız çıkışları karşısında hem şaşkına döndü hem de dehşete kapıldı.